İbadete başlamadan önce istiğfar ile bir temizlenecek. Estağfirullah, estağfirullah diye temizlenecek. Ondan sonra makbul bir dua olan salavat ile şefaatçi gibi zikretmeli ve ahirde yine salavat getirmeli. Çünkü iki makbul duanın ortasında bir dua makbul olur. Hem bizahril gayb, yani gıyaben ona dua etmek. Şimdi salavat-ı şerife makbul bir duadır. Bu duayı değerli kardeşlerim, bu duayı Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Allahümme salli, salli emir kipi. Ama Allah'a doğru olunca, kuldan abden Halik'a doğru olunca dua oluyor. Ya Rabbi yücelt, Ya Rabbi ver, Ya Rabbi şanını yücelt, Ya Rabbi ona destek ol, yardım et. Peygamber aleyhissalatü vesselama. Öyle peki Cenab-ı Hak ne diyor? Aslında biz olmuş bir duayı, ayeti tekrar ediyoruz. Asa en yeb'aseke rabbuke makamen mahmuda. Allah seni öyle ki Rabbin seni makamı mahmuda ba'ath etti. Ve bashu makamen mahmuden illezi vaadde. Ya Rabbi onun makamını, makamı mahmuduna, vaat ettiğim makamı mahmuduna verdiği ezan duasında dua ediyoruz. Salavat getiriyoruz. Bizim her bir salavatımız kabul olmuş bir duadır. Makbul bir duadır. Onun için iki makbul duanın arasında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a yapılan dualarla, salavatlarla duayı ortaya almak lazım. Yani tabiri caizse alttan ve üstten duayı korumaya almak lazım. Evet.